Peki. Şimdi seçime doğru giderken tabii ki siyasilerin yapmış olduğu açıklamalar her iki taraf için de ve elbette ki kamuoyu için de önem arz ediyor. Murat Kurum'un Cumhur İttifakı ibb adayının bir açıklaması üzerine oldukça eleştirildiğini söyleyelim. Murat Kurum dedi ki biz kazanırsak Gazze kazanacak, Filistin kazanacak, kazanmış olacak dedi. Fadime Hanım, Murat Kurum'un eleştirildiği bu cümlede aslında ne anlatılmak isteniyor? Ne düşünüyorsunuz?
Teşekkür ederim çünkü bu Sayın Murat Kurum'un Gazze konusunda gösterdiği hassasiyet ve önümüzdeki dönemde Gazze'ye yapılacak yardımlara İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin de katılma ihtimali vaadi üzerinden bir cümle kuruyor. Ve ama ne yazık ki işte CHP bunu bir suistimal ederek, çarpıtarak sanki burada seçim propagandasının bir parçası haline getirmek için bu konuyu dile dolamış gibi aktarmaya çalışıyor. Özgür Özel'in de ve işte CHP müzavir geniş bir alanda da bunun üstünden bir eleştiri yükseldiğini görüyoruz. Tabii Gazze hassas konumuz bizim, yani üzerine titrediğimiz, yüreğimizin titrediği bir mesele ve 7 Ekim'den bu yana da 5 aydır da doğrusu hani tahammül etmekte zorlandığımız bir konu. Biz de her hafta burada konuşuyoruz, yazıyoruz, çiziyoruz, dua ediyoruz. Gazze'deki bu büyük katliam, soykırım sona ersin, orada adalet yerini bulsun diye. Şimdi bu kadar hassas bir konunun böyle bir şekilde iğdiş edilmesi, bir polemiğin konusu haline getirilmesi, bunun üstünden bir siyasi rant çıkartmaya çalışması CHP ve çevrelerinin. Bu da ikinci bir doğrusu hassasiyet oluşturuyor. Her birimizde elbette Murat Kurum'a oy vermeyi düşünen, verecek olan, ona itimat eden insanları da şüpheye düşürmeye yönelik bir girişim olduğunu da anlıyoruz bu manipülasyon üzerinden. Şimdi Murat Kurum ne demeye çalıştı? Murat Kurum'un dediği şey, eğer seçimi alırsa kendisi AK Parti, daha doğrusu Cumhur İttifakı'nın bir adayı olarak alırsa İstanbul Büyükşehir Belediyesi olarak Gazze'nin yeniden inşası konusunda bir pozisyon alacaklarını, bir tutum alacaklarını aslında söylüyor Murat Kurum. Çünkü bu ara dönemi Ekrem İmamoğlu'nun CHP'nin İBB'yi yönettiği şu 5 yıllık kötü dönemi geride yani bir kenara alırsak İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin dünyanın başka mazlum coğrafyalarında olduğu gibi aslında Gazze'de de yaptığı işler var.
Yani o daha önceki dönemlerde TİKA üzerinden ibb olarak oralar Gazze içerisinde de kardeş şehirler ilan edildiğini, oraya İBB'nin imkanlarının götürülebildiği kadar oraya götürüldüğünü söylemek gerekiyor. Ambulans gönderiyor ibb daha önceki dönemlerde rahmetli Kadir Topbaş döneminde bilhassa, ki bu zaten Sayın Cumhurbaşkanımızın siyasetinin bir gereği olarak da orada oluşturulmuş bir şey. İş makineleri gönderiliyor, çöp konteynerleri gönderiliyor. Yani şehircilik hizmeti manasında da oranın inşası manasında da İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin Gazze'de daha önce yaptığı işler var. Murat Kurum'un söylediği şey de biz tekrar seçimi alırsak ibb olarak Gazze'ye yardım götüreceğiz. Gazze'nin inşasına, Gazze'lilerin hayatını kolaylaştırmaya yönelik işler yapacağız diyor. Bunu o sahnede, o konuşmanın içinde bu genişlikte söylemediği için bunun üzerinden aslında bir manipülasyon üretiliyor. Ama İBB'nin geçmişinde bu var. Şimdi ve Murat Kurum'un da bunu söylemek istediğini, bunu söylediğini aslında anlıyoruz. Şimdi mesela yakın dönemde bir yıl önce deprem oldu değil mi? 11 ilimizde ne yazık ki peş peşe iki büyük deprem oldu ve 14 milyon insan bundan etkilendi. Bir anda sokakta kaldı. Deprem bölgesine giden herkes şunu gördü. Mesela Kayseri Belediyesi'ni orada çalışırken gördük, Konya'yı gördük. AK Parti belediyelerinin bütün deprem bölgelerinde çalıştığını gördük. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin bir deprem bölgesinde çalıştığını gören oldu mu? Çalışmadılar, oraya yardım götürmediler. Sadece manipülasyon yaptılar. Yani hani bunun gibi İBB'nin belediye imkanlarıyla ihtiyaç duyulan alanda çalışması doğal bir şey. Yani bu imkanlarını bu manada kullanması ve Gazze içinde kullanması.
Ben bir şey hatırlatabilir miyim?
Aslında buna yönelik bir açıklamada bulunmaya çalıştığını anlıyoruz.
Mustafa Bey bir ekleme yapmak istiyor size Fadime Hanım.
Öte taraftan CHP'nin Özgür Özel'in çok Hamas'la ilgili görüşleri de çok net aslında. Hamas'ı bir terör örgütü olarak defaatle ilan etmiş bir CHP Genel Başkanı var. Şimdi bir tarafta Gazze hassasiyeti ve Gazze ile ilgili tavrı belli olan AK Parti'nin adayı Murat Kurum var ve söylediği şey bu. Yani seçimden sonra tekrar Gazze'de İBB'nin de eli olacak oranın inşa edilmesini, Gazze'li kardeşlerimize hizmet götüreceğiz diyor. Ama bir tarafta da Hamas terör örgütüdür diyen, İsrail'e tek laf etmeyen, bununla ilgili yapılan Filistin'e destek mitinglerine katılmayan, bununla ilgili hiçbir miting yapmayan, hiçbir eylem yapmayan, bir tane bayrak kaldırmayan CHP'nin yaptığı manipülasyona mı inanacağız?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.